Sağ ol.
Şarköy elli dokuz Hasan Demir.
yirmi sene evvel tanımadığıma çok üzgünüm.
Vallahi.
Vallahi harika bir bisikletçiymiş ya.
iki kilo verdiğini hissediyorum.
Doğasında var, doğasında.
yüz beş şu anda.
Selamünaleyküm. Mürefte'den hepinize sevgiler, saygılar. Bugün yolumuz Mürefte'ye düştü. Gerçi bisiklet turumuzu kısa tuttuk bugün Mürefte'ye kadar. Mürefte'ye gelmişken şöyle bir Mürefte'yi videosunu çekeyim istedim. Efendim buraya geçtiğimiz dönemde parkı yenileme çalışmaları yapıldı. Parkın şimdiki hali bu. Burada zaten var olan ağaçlar yine olduğu gibi duruyor. Zemini karotaş falan yapılmış. Ve kamelyalar falan yapılmış görüldüğü gibi. Az ileride yeşillikler, böyle oturmak için park falan yine var. Yine banklar falan da var burada. Şöyle bir de iskele az bir şey çekeyim. <clears throat> Çünkü burada bayağıdır bir oturduk arkadaşlar. Mola verdik. İşte bir şeyler içtik. Ayran falan vesaire soda. Şimdi yola çıkacağız. Yola çıkmadan önce şöyle bir çekelim buraları, bir görelim. Mürefte'de ikamet eden takipçilerimiz de oluyor. Burayı seven buranın müdavimleri oluyor. O yüzden Mürefte'yi bir çekelim. Bir de bisikletlerden çıkarken yolculuğumuzu biraz çekeriz. Çok uzun olmasa öyle bir video yapmış olalım. Parkın yeni hali bu. Mürefte. İskele meydanı. Bugün hava da sıcak. Esinti var ama sıcak yani.
Mürefte iskelesi. İskelede denize giren gençler var. Biraz onları çekelim. Arkadaşlar da terimiz kurumadan çok fazla yola çıkalım diyorlar. Çok da fazla zaman harcamayacağım burada. Hemen şöyle bir iskelede bir iki dakika çekeyim. Hemen dönüşe geçelim. Şarköy'e döneceğiz. Ee, Şarköy'e dönerken ya da gelirken video çekmedim. Çünkü daha önceki turlarımızda buraları bolca çektiğim için tekrar aynı yerleri çekmenin bir anlamı yok diye çekmedim. İleriki zamanlarda yine çek, tekrar çekebiliriz. Şimdi çok fazla bir değişiklik yok. Çekelim abicim. Merhaba.
Aslan bizi es geçersen olmaz ama böyle.
Oh. Atlayın, atlayın hemen çekelim. Evet hadi. Sen mi vardın bana oradan? Hasan abi de birisi var. E nasıl tanıdın sen beni oradan ya? Ben kendimi tanımıyorum aynaya bakınca, sen beni nasıl tanıdın? Helal olsun sana.
Takipçiniz.
He? Öyle mi?
Konuşuyoruz, şairlerimiz
Mürefte'ye pek gelmiyoruz. Bisiklet turuna geldik az önce arkadaşlar. Şurada mola verdik. Bir şeyler içtik. Şimdi dönüşe geçeceğiz. Dedim bana beş dakika müsaade. Her zaman gelmiyorum buraya. Gelmişken dedim bir çekelim Mürefte'yi.
Takip ediyoruz sizi.
Nasıl?
Takip ediyoruz.
YouTube'dan mı? Nereden?
Zaten şarkıyı tanıtan olmuyor.
Nasıl?
Nereden takip ediyorsunuz?
Şeyden Şarköy elli dokuz, bir de YouTube'dan.
YouTube'dan takip edin. YouTube'dan yorum yapın, beğeni yapın. Benim için YouTube önemli.
Ha.
Diğer yerden yorum yapıp yapması çok önemli değil.
YouTube'dan da izliyoruz da.
Yani YouTube'dan bana bir nokta dahi olsa yorum yapın. Bizim için YouTube önemli.
Fare yapıyor, bize gerek yok fare.
Benim için gerek var abi. Sen nokta dahi olsa yorum yap bize. Gözünü seveyim. Beğeni ve yorumlar bizim için önemli. Atlayacak arkadaş var mı? Atlayacak mı?
Bera canlı yayın.
Küçükken sen güzel atlıyormuşsun. Video video. YouTube için.
Aynen Bera atla.
Canlı yapmıyorum. İnternette sıkıntı oluyor.
Oğlum
Videonun kalitesi düşüyor o zaman.
Evet.
Bu YouTube'da olacak videomuz. Bir YouTube'dan izlersiniz, evet.
YouTube'dan izlersiniz. Caner abla.
Söylemek istediğiniz bir şeyler varsa söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Siz belki beni tanıyorsanız ben tanımıyorum sizi.
Vallahi Hasan abi.
Kusuruma bakmayın benim.
Ben, ben kimim? Ramazan'ın yeğeni.
İşte kendinizi tanıtırsanız biz de videoları izlerken deriz ki bu Ramazan'ın yeğeniymiş. Sizi tanıyalım.
Biz de işte Taner'in eşiyim ben de. Şarköylü.
Ramazan'ın yeğeni demek ki Taner'miş.
Aynen.
Şarköylü.
Evet, ben de Şarköylüyüm.
Şarköylü.
Demirlerden.
Demirlerden.
Sen tanımazsın da ben
Terzi Recai'nin ben amcaoğlu benim. Terzi Recai Şarköy'de tanınmış kişidir, bilirsiniz.
biliyorum abi.
Tanırsın sen onu.
Serkan'ın şeyi
Serkan bizim amcaoğlum şey yeğendi yani, kuzen.
Aynen evet.
Hmm.
Evet, söylemek istediğim bir şey varsa arkadaşlar anlatın, dinleyelim. Yüz, yüzmek isteyen varsa atlasınlar, çekelim.
Döner. Atla. Hadi hazırlanıyoruz.
Yoksa yolcudur Abbas yolda durmaz, biz gideceğiz.
Hadi. Hadi.
Ekip beni bekliyor orada, bak bisikletleri harekete geçmeye başladılar. Şimdi şarkıyı yardıracağız.
Mustafa Reis de
Evet, kilo verelim de uğraşıyoruz. Bak yüz on kilodum, sekiz kilo verdim.
yemin ederim acayip kilo vermişsin. Bak yemin ederim geçen sene vallahi göbek ya benden daha şeydi.
sekiz kilo verdim.
Vallahi bak.
Sen ne demek istiyorsun bana ya?
Hayır vallahi bak.
<laughs> Utanmasan kilolusun diyeceğim bana.
Hayır Hasan abi. Hasan abi. Bak cidden diyorum var ya acayip kilo verdin ha.
Verdim ama bak şeye iğde bağları çıktı mı sen hiç arabala falan?
Çok çok.
He, o iğde bağları ben bisikletten inmeden çıktım. Ben acaba ben mi çıktım diyorum bunu. Ben kendim inanmıyorum.
Bravo.
Çıktım ama inanmıyorum.
Bak.
Kendim inanmıyorum. Buradan ben diyorum nasıl çıktım diyorum ya.
Bak.
Böyle bu yere en son şeyi ben böyle bu yerden çıktım, bisikletten inmeden çıktım.
Kirazlı'ya nasıl çıktınız abi?
Kiraz'da ilk turumdu benim. İlk defa turu. Hani burada kısa şey düz yola gidiyorduk da bayır olarak ilk turumdu. Bir de öldüm öldüm dirildim. Seccade vardı bisikletin sepetini serdim yattım dedim ben dedim gelmiyorum. Sonra on metre on metre on metre on metre çıktım zor zaman. Videosu var YouTube'da. İzlediniz mi bilmiyorum.
Abi istedik ya.
Abi on metre on metre zor çıktım. Bir daha dedim orada yaşlı bir amcayla sohbet ettik. Bir daha dedim hayatta dedim çıkmam dedim. Ama sonra biraz iki üç gün geçince kendime geldim. Bir de kantara çıktım. Zaten bayağı da fark etmiş.
Herhalde abi ya.
<laughs> Sen dedim.
Saldım böyle şu aşağıdan şöyle.
He, sen dedim Hasan dedim bırakma dedim devam et faydasını görüyorsun. Onun için bırakmıyorum. Arkadaşlar da bak benden yaşlı arkadaşlar var sağ olsunlar. Hepsi beni motive ediyorlar. Güzel bir şey.
Evet evet.
Ortam güzel.
Abi öyle olacak zaten.
Sonra biz de şarkıyı seviyoruz. Böyle geziyoruz, dolaşıyoruz, videolar çekiyoruz sizler için.
Sen yerli, sen sen yerlisin abi zaten kim yapacak ki abi?
Takipçilerimiz yorum yapsınlar diye.
Yani
Bak ben geldim orada arkadaşlar oturuyorlar. Ben hadi kalkayım biraz video çekeyim. Belki buranın mürefteyi sevenler vardır. Takipçilerimiz yurt dışında insanlar seviyorlar, özlüyorlar.
evet evet.
Görsünler diye. Ona rağmen e, biraz cılız kalıyor. İşte e, yüzde yetmiş iki kişi, yüz kişiden yetmiş iki kişi videolarımı izliyor. Ne abone oluyorlar, ne beğeni yapıyorlar, ne yorum yapıyorlar.
Vallahi abi biz e, biz vallahi hemen hemen her gün izliyoruz
Abone oluruz canım.
İzliyorsun.
seni. Vallahi her gün izliyorum.
Yorum yapıyor mu?
Yorum iki üç kere yapıyorum. Ya benim yerime hayır benim yerime fare yapıyor.
Saçını başını yolarım, ondan sonra yorum yapacağım.
Fare biliyorsun.
Fahri Eren.
Fare, he, fare yiyen benim.
Uzun boylu. Tespihçi.
Aynen.
Adamın kralı o ya.
<laughs> Yani fare yenim, yeğenim benim ama.
Çok severim onu ben.
He.
Valla.
Vallahi o yorum yapıyor bize diyorum gerek kalmıyor diyorum zaten.
Oo. Tamam o yapıyor bazen de o kendi yerine yapıyor.
Ah.
Sen niye ondan faydalanıyorsun? Etinden sütünden çocuğun faydalanıyorsunuz.
Hasan abi de bizim evin önünden geçsene diyor.
Yok fareyi severim ben.
Geçiyor, geçiyor bazen. Şeylerde izliyorum.
Ee, aynen aynen.
O geldi mi zaten mutlaka beni arar.
Aynen aynen gel.
Hasan abi ben buradayım gel görüşelim der. Kıla mı?
Bak.
Yok ya bana bir tane kendim yaptım diye tespih getir çocuk ya.
Evet, evet, evet. Kendi yapar ya.
Kim o mu?
He?
Keşke yapar.
Vallahi yapıyor yani ya.
Yapmış. Arkadaşlar çok memnun oldum. Güzel sohbet ettik sizinle.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Şarköy'de devamını getirelim.
Atlayacakmış. Bir de biliyor musunuz?
Ne zaman atlayacaksın abicim? Bugün atlar mısın? He?
Denizcilik Lisesi'nde okuyor İstanbul'da.
Ama denize atlamaya korkuyor.
Yok, bakın şimdi atlayacak.
Atlayacak mı?
Evet.
Hadi bakayım Caner.
Hadi Caner.
Göreyim bakayım. Hadi bakayım paşam. Aferin. Bravo. Dün İskele'de Kabataş Bayramı vardı.
Evet.
Çektim o video az önce yüklenmiş YouTube'a. Buradan takip ettim.
Ya olur. Tamam Hasan abi.
İzleyin bundan sonraki videoda küçük bir nokta dahi yorum. Onlar yorumlar bizim için domino taşı gibi. Bir tane domino taşına dokunuyor ya. Tık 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 diğerleri etkiliyor.
Aynen aynen aynen.
Etkileşimi artırıyor.
Şarköy elli dokuzu
Evet bağırın bakayım sen de geç oraya. Şarköy elli dokuz Hasan Demir.
Şarköy elli dokuzu
bir iki üç. Hadi.
Ne diyeceğiz?
bir.
Şarköy elli dokuz Hasan Demir.
Hasan Demir. Hadi bakayım. bir iki üç.
Tamam. Şarköy elli dokuz Hasan Demir.
Şarköy elli dokuz Hasan Demir. İzlemeye devam edin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Bakın arkadaşlar. Bunu çok şeker arkadaşlarla tanıştık. Güzel bir sohbet oldu. Gülüşümüş. Ta ben oradayken Hasan abi bizi de çek falan diye bağırıyordu. Şaşırdım ben. Acaba bana mı sesleniyor diye. Bana sesleniyormuş. Bizim İstanbul'dan takipçimiz Fatih Eren'in tanıdığımış bizim yiyen falan dedi. Her neyse sonuç itibariyle şu anda Mürefte'deyiz. Mürefte'den şimdi arkadaşlar harekete geçeceğiz. Videomuzu buralarda sonlandırırım. Hareket halindeyken bir daha çekerim. Öyle bir kısa da olsa kaç dakikalık bilmiyorum. Bir mürefte videomuz olsun. Videomuza da mürefte yazacağız. İnşallah takipçilerimiz memnun kalır. Evet ekip burada. Arkadaşlar ben geldim. Hazırız.
Tamam.
Hadi kalkalım. Oradan bağırıyorlarmış ona Hasan abi Hasan abi diye. Meğer benim takipçilermiş ona bağırıyorlarmış. Vallahi gittim orada sohbet ettik.
Kaç tane araba sana dağıtlat yapıyor biliyor musun?
Ya. Çekin ya. Çekin, problem yok. Kemal abinin olduğu fotoğrafta olmak bana onur verir.
Ya e, yalnız şey çekimleri şeyleri bir fotoğrafları mutlaka Şarköy Bisiklet Kulübü'ne atalım.
Tabii tabii grubu atın, grubu atın oradan alalım.
Orada çünkü etkinlik, etkinlikleri e, yok Facebook'ta var ya Şarköy Bisiklet Kulübü.
Sonra ben çıkmadım deme bak, özellikle seni çekiyor.
Etkinlik olsun birisi baktığın zaman bir şeyler görür.
Evet İbrahim abi, turumuz nasıl?
Harika bir tur oldu. Bütün arkadaşlara teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz abi. Tekrardan siz aramızda görmek bizi mutlu etti. Benim Kemal abim gelmiş. Olay bitmiştir.
Can kardeşim, senin olduğun yerde her yer her zaman hazırlık var.
Allah razı olsun. Sağ ol. Hadi bir bakalım. Haydi bismillah, Allahu Ekber. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Ya Rabbim sana çok şükür. Evet, Mürefte'den çıktık yola. Selam verdik sağa sola, hadi bakalım. Ateş. Mürefte işte bildiğiniz gibi Şarköy'ün daha bir küçük hali ve daha sakin hali. Genelde burada emekliler yazın ikamet ediyor. Çok fazla bir yoğunluk olmuyor ama ona rağmen yine de şirin bir yer. Tabii eskiden üzümcüyü çok fazla, Mürefte şarabı çok meşhurdu. Artık şarapçılık da çok fazla yapılmıyor. Enişte kolay gelsin. Enişte. <laughs> Afiyet olsun. Gidiyoruz gidiyoruz. Ekip gidiyor. Ayrılamam şimdi onlardan. Yalnız altı yedi kişi. Yok yok, sorun, acelesi yok. Acelesi yok. Tamam, başka zaman görüşürüz hadi. <laughs> Olsun be, spor yapıyoruz işte. Kilo vereceğiz. Benim bacanam. Buraya gelmişken bir merhaba diyeyim istedim. Bu arada onlar tabii arayı açmışlar ama kapatırız inşallah şimdi arayı. Şurada eski birkaç ev vardı. Buraya ben geldiğim zaman bu evler fotoğraflarıma çıkardı genelde benim. Ha, şuradaki ev. Bu genelde çok sahilden fotoğraf çekilince şu ev çıkardı. Çektiğim fotoğrafları. Burası Mürefte. Mürefte sahili. Buralarda genelde daha çok yoğunlukla denize giriliyor. Ekip önde. Aramız bayağı açılmış. Burası Game Şarapçılık. Kurtman Şarapçılık. Buralarımızı yapıyor. Güzel bir Ekibin arkasını yakaladım. Burada havuz varmış ha. Şimdi fark ettim. Nereden? Ekip buradan gidiyor. Buradan da hiç geçmedim ha. Hayatımda ilk defa buradan geçiyorum. Rüzgar var. Arkadaşlar videolarda e, bazen rüzgar çok olduğu için ben videoları yüklemeden önce biraz inceleme yapıyorum. Eğer aşırı derece rahatsız edici bir ses varsa rüzgar sesi, rüzgar sesini kısıyorum. Müzik koyuyorum. Artık bunları da öğrenmeye başladım. Birazcık bir tık bir tık kendim geliştiriyorum. Yavaş yavaş öğreneceğiz işte. Bunları yapanlar anasının karnında öğrenmiyor. Biz de zamanla öğreneceğiz. Esasında YouTuber'ların ekipmanları gayet kuvvetli. Bizim öyle ciddi ekipmanlarımız yok. Elimizde bir Ovaya marka telefon var. Onunla videolarımı çekiyorum. Olay bundan ibaret. doksanlı yıllardan kalma <laughs> bilgisayarla da editini yapmaya çalışıyorum. İmkan olacak. Drone bile alırım ben. Ben bisiklete giderim. Drone tepe, tepemden gider. Güzel şeyler çıkartırım ortaya profesyonel. Harika olur benim için. Yani.
Güzel ama.
Şurada bir mola vereyim. Bir yudum su içeyim. Ondan sonra videomu bitireyim. Videoyu bitirdikten sonra yolumuza devam edelim. Selamünaleyküm.